Herkese selamlar arkadaşlar, ben Mete. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerden çok fazla istek gelen bir video çekiyorum. E, taktik e, videosu bu iki bin yirmi bir Mobile'de ilk taktik videom. Normalde önceden taktik atabilirdim ama e, tam bir taktiğim olmadığı için atmadım. Kendi yaptığım taktiği atmak istedim açıkçası. E, böyle bir taktik gayet güzel. E, ben verim alıyorum çünkü bunu zaten kariyere dökerek karşınıza çıkarıyorum bu taktiği. Yani nasıl başarılı olduğumu gösterebiliyorum. E, gördüğünüz gibi birlikte bu şekilde ilerliyoruz. Tabii ki oynayarak böyle gidebiliyoruz. Simüle'de nasıl olur, yani tatile çıktı nasıl e, olur bilmiyorum. Ama verimli olacağını çok düşünmüyorum. E, çünkü yani çok hücumcu bir taktik olduğu için e, çok gol yeme olasılığımız falan da var. E, ama onun dışında başka diyeceğim bir şey yok. Taktiğe geçelim. Şimdi taktikte birkaç tane tüyo vereceğim. E, tüyo derken şunlardan bahsedeceğim. Hangi mevkilere hangi özellikler biraz daha fazla lazım onları söyleyeyim. Şimdi kaleci, normal kaleci zaten iyi bir kaleciniz olması şart. E, gördüğünüz gibi Livakovic bayağı gelişti Beşiktaş'ta. E, özellikleri anlamında gördüğünüz gibi elle kontrol, degaj, refleks, hava ve elle oyun başlatma özellikleri burada işaretlenmiş. Yani kalecinin e, özellikleri bunlar. E, bunun en iyi özelliklerini bulmanızı tavsiye ediyorum. Yani kaleci özellikleri böyle güzel oyuncu bulmanız lazım. Yani refleksi bir on altı falan olsun yani. E, minimum on altı olsun. Elle oyun başlatması çok kötü olmasın. İyi olursa e, çok işinize yarar bu taktikte. Kontra atağa çok çıkıyoruz. E, bekleriniz tabii ki hızlı olsun. Güzel bekleriniz olsun. Orta yapmaları ve top sürmeleri yüksek olursa çok daha iyi olur. Pozisyon almaları da e, şöyle bir on iki falan olursa çok daha iyi verim alırsınız. Mesela ben Valentin Rosier'de şu an on asist katkısı almışım. Onun dışında sol bekimiz yine aynı şekilde özellikleri lazım. Stoperlerimiz pasör stoper, pası ve top sürmesi yüksek olmalı garanti bir şekilde. E tabii ki top kapma, pozisyon alma gibi özellikleri de çok önemli. Bunlara da dikkat ediyoruz. E, fiziksel anlamda biraz daha güçlü olursa daha iyi olur. E, Christensen burada biraz kötü kalıyor. E, güç anlamında kötü kalıyor. Onun dışında gayet iyi bir futbolcu. Aynı şekilde Pablo Mari de aynı özelliklere sahip. Sadece top sürme özelliği yok. Orta sahaya geldiğimizde ee, zaten şöyle diyeyim, kaleci kullanıyorduk. Kanat bek kullanıyoruz. İki bekte de pasör stoperleri kullanıyoruz. Ve orta sahada bir tane oyun ofansif oyun kurucu, bir tane defansif oyun kurucu, bir tane daha ofansif oyun kurucu kullanıyoruz. Normalde e, siz şöyle e, ileri doğru alabilirsiniz bir oyuncu ama çok hücumcu olur ve bu sefer çok daha fazla gol yersiniz. E, gol yememek istiyorsanız bu taktik gayet güzel. E, şimdi ofansif oyun kurucuna ne lazım veya defansif oyun kurucuda aynı özellikler lazım. Ancak defansif oyun kurucunun biraz daha zaten defansif özellikleri daha iyi olmak zorunda.
E, oyun kurucu kullandığımız için yaratıcılık özelliği çok önemli. Yaratıcılık özelliği böyle on üçün üstünde olursa çok daha iyi verim alırsınız. Benimki on iki Sangare'nin mesela. Yani fena değil ama daha iyi verim alabilirdik. Yani başka oyuncu olsaydı daha iyi verim alabilirdik. Pas özelliği gayet önemli. Onun dışında zaten gördüğünüz gibi iyi bir profil. Hiç sırıtmıyor maçlarda. Gayet güzel bir performans sergiliyor. Onun dışında ofansif oyun kurucuda Mensah'ı gösterebilirim. Aynı şekilde yine pas, hareketlilik ve takım oyunu özellikleri önemli oyun kurucuda. E, yaratıcılık ve karar alma özellikleri de gördüğünüz gibi gayet önemli. Zaten oyun kurucunun özellikleri bunlar. E, eğer bu şekilde oynatırsanız gördüğünüz gibi yine fena verim almıyorsunuz. Arkada oynattığınız oyuncudan fena bir verim değil. Onun dışında Talisca yine aynı özellikler. Talisca'dan da aldığım verim e, sonradan geldiği için biraz düşük. E, onun dışında sağ kanadımız Hasic, kanat forvet oynatıyoruz onu. Sol kanadımız Güven, o da kanat forvet. E, Hasic'in özelliklerine geldiğimizde e, ben hareketlilik e, özelliğini çok önemli buluyorum ve şut özelliği. Kanat forvet oynattığımız için oyuncunun şut özelliği her zaman ön planda olmalı. E, çünkü çok içeri girdiğimiz için önü hep boş kalıyor ve şut çekmesi gerekiyor. Şutu iyi olursa e, bitirici bir şutla e, gayet güzel bir skor elde edebiliriz e, kanat forvetlerimizden. Hasic yedek oyuncumuz full. E, ondan çok verim alamadık. Onun dışında Güven Yalçın yerine biz N'Koudou'yu kullanıyorduk şurada. Şuraya da Hlozek'i koyalım. Hatta Hlozek'le aldığımız verim de on üç gol iki asist, fena değilmiş. N'Koudou aynı şekilde yine kanat forvette. E, bu arada kanat forvetleri şöyle oynatmanızı tavsiye ediyorum. Sol ayaklı bir kanat forvetiniz varsa sol kanada koymayın. Sağ kanada koyun. Çünkü içeri doğru kat edeceği için e, sol ayaklı oyuncu çok daha etkili olur. E, aynısı da sol kanatta için geçerli. Oraya da sağ ayakta oyuncu koyursanız, e, koyarsanız çok daha verimli olacaktır. Onun dışında son yerimize geldik. Pivot forvet. Pivot forvet diyorum pardon. Pres yapan forvet Aboubakar kullanıyorum ben. Pres yapan forvette hangi özellikler lazım? Şöyle bir göstereyim. Normalde ben bu taktikte pres yapan forvet kullanmıyordum. Yardımcı forvet kullanıyordum ama pres yapan forvete geçtim. Biraz daha farklı galibiyetler almaya başladık. E, pres yapan forvette gördüğünüz gibi e, top kapma, takım oyunu, hareketlilik, karar alma ve güç özellikleri lazım. E, onun dışında şut özelliği tabii ki lazım ki forvet olduğu için. E, takım oyunu en az böyle bir on iki on üç olursa çok daha iyi olur. E, benimki on, yani çok yeterli olmuyor ama gayet iyi gol atıyor Aboubakar. Mesela son dört maçta beş gol falan attı galiba. E, yani böyle başka diyeceğim bir şey yok oyuncuların rolleri e, için.
E, gördüğünüz gibi zaten her türlü gösteriyorum burada. Kaleci, e, kanat bek, kanat bek, pasör, stoper, oyun kurucularımız, kanat forvetler ve pres yapan forvet e, en önde. Oyun şeklimize geldiğimizde e, hücum oynuyoruz. E, çünkü aslında kontrol de oynayabiliriz ama hücum oynadığımızda ya biraz daha az zorlanıyoruz. Tabii ki zor maçları çıktığınızda kontrolle çıkarsanız çok daha iyi olur. E, garanti oynarsınız ve rahat oynarsınız. Genişlik dar alan oynuyorum. E, tiki taka gibi bir şeyimiz var. E, bu arada bu taktik kanatları kullanarak kullandığım bir taktik. E, çok kanatları kullanılan e, taktik görmüyorum ben. E, yani çoğu kimse kanat e, taktiği kullanmıyor. Hep o orta mevkilerden veya karışık olarak ilerliyorlar. E, ondan sonra tempomuz e, hızlı, yaratıcılığımız gayet yaratıcı. Çünkü oyun kurucularımız olduğu için yaratıcı oynamamız lazım. Savunmaya geldiğimizde burayı dengeli yapabiliriz ama ben önde pres yapıyorum. E, pres yapan forvet kullanmamın sebebi de önde pres yapmamız. E, e, yüksek ve her yerde pres yapıyoruz. Topa hamlede normal. Çok sert yapmayın. Çok kırmızı kart görürsünüz. Çünkü bu normal kullanıyorum ve yine çok sarı kart görüyoruz. Ee, bayağı cezalı oyuncumuz oluyor. Offside taktiği geldiğinde hayır diyoruz. Pasör stoper kullandığımız için ama son adam kullansaydık tabii ki bunu açabilirdik. Zaman geçirme zaten de bil, biliyorsunuzdur. Hani böyle bir sıfır kazanıyorsunuz, dakika yetmiş, önemli bir maç. E, gol yememek için zaman geçirmeyi açarsınız, arkada pas yapacaksınızdır. Hücuma geldiğimizde beklere ileri çıkart kullanıyoruz. Hmm, çünkü üçüncü bölgede bekleri ileri çıkartmak çok mantıklı oluyor bu taktikte. Çünkü biz kanatları kullanıyoruz. Her iki kanadı kullandığımız için e, kanatlarımız bir de kanat forvet olduğu için e, içeri doğru kat ediyorlar. Bu sayede kanatlarımız boş kalıyor. Oradan da kanat beklerimiz ilerliyor ve gole katkı veriyorlar orada. E, onun dışında şut atlıyoruz. Çünkü orta sahalarımız gayet yaratıcı ve güzel özellikli oyuncular olduğu için şut atmaları tehlike yaratıyor. Dönen topta da pres yapan forvetimiz olduğu için orada e, takibini e, devam ettiriyor ve dönen topta yine golünü atabiliyor. Onun dışında savunmayı zorla yapıyoruz. Çünkü e, yani kaliteli bir takım olduğumuz için savunmayı zorla yapıyoruz. Ama isterseniz siz bunu kullanmayabilirsiniz. Savunmayı zorla dediğimizde çok daha fayda görüyorum ben. Onun dışında paslaşma tarzımız direkt. E, normalde karışık kullanabilirsiniz ama ben direkt kullanıyorum. Direkt pas çünkü e, ben direkt yani top bizde olsun istemiyorum ya. Top direkt ileri gitsin, hemen golümüzü atalım istiyorum. Bu yüzden direkt pas kullanıyorum ama karışık da kullanabilirsiniz gerçekten. E, pas odağımız her iki kanat. E, bu taktikte kanat oynatıyorum. E, gayet de verim alıyorum. E, her yani kanat oyuncularından çok da verim alamasam da gayet fena değiller yani. Kaleci oyuna topu sokma. E, Yani kısa kullanabilirsiniz. Hata yapmasını istemiyorsunuz ama ayağı iyi bir kaleci ise tabii ki karışık yapabilirsiniz. Duran toplar falan zaten otomatik olarak şöyle seç diyebilirsiniz. O size kalmış. Kaptanlar yine takımınızın en yüksek kaptanı yapmayın kesinlikle. Şöyle diyeyim. Yaşı da biraz yüksek olsun. Şöyle bir yirmi beş yirmi altının üstü olursa çok daha iyi olur kaptanınız. Ee, onun dışında başka diyeceğim bir şey yok. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada forvetimden aldığım verimi de göstereyim. Pres yapan forvet çok kullanmadım pres yapan forvette ama gayet gördüğünüz gibi e, gol krallığında birinci sırada Aboubakar var. Bayağı verim aldım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz taktik videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone değilseniz, hala abone olmadıysanız abone olursanız sevinirim. Çok konuştum. Görüşmek üzere. Bay bay.